Mutlu hayatlar değerli yeraltı insanları. Hepinize mutlu bir gün diliyoruz.
Karşıya yeni birileri mi taşındı?
Olabilir.
Üstelik yeni hayatları var.
Sistemimiz aile olgusunu, mutlu hayatı birlikte paylaşabilmeniz için sizlere sundu.
Ben şimdi yeni hayat mı bekliyorum?
Yeter!
Ne kadar sevgi dolu bir evlat yetiştirmişim.
Tünellerin planını yalnızca güvenlik merkezi yetkilileri bilebilir. Bir de yer altındaki bu bloğu tasarlayan mimarlar.
Saçma sapan düzeni biz kurduk.
Neler olduğunu anlatır mısın?
O artık bir direnişçi.
Ölü biri nasıl görünür?
Cennet dünyamız hazır olduğunda hepimiz yeni doğmuş gibi yeryüzüne geçebileceğiz.
Sistem her şeyi görür, duyar, bilir. Mutlu hayatlar.
Mutlu hayatlar.
Hayat.